Evet, şimdi ortadan gidiyoruz. Yavaş. Çıkmadan bir dur bak bakalım sağımıza solumuza araba var mı? Gelen yok. Dikiz aynana bak, arkanda birisi bekliyor mu? Tamam. Bu ortadaki direkten bir tane O yapalım. Direğe çok yakın dönmeyeceğiz. Arabamızı sürtmememiz lazım. Dönüyoruz. Dönerken çok az gaz verebilirsin. Ver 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 ver. Güzel. Motorlunun gittiği yola gidelim biz de. Oradan dönelim. Yine sağına soluna bak. Araba geliyor mu? Sağına bakmadın. Bu taraftan araba gelebilir. Bu aynanı da kontrol et. Önüne de bak. Heh. Çok güzel. Gidiyoruz. Arkadaşlar bir otoparka girdik. Ben hayatımda bu kadar karma karışık bir otopark görmedim.
Ya A V M nerede?
Şöyle söyleyeyim size. Sağına soluna otel yapmışlar. O yüzden her altta bir tane asansör var. Başka otele çıkarıyor. elli tane kapı var. Neyse bulduk herhalde. Güvenlik olduğuna göre burasıdır. Sor.
Biz A V M'ye geldik değil mi şu an?
Evet, Yağmur A V M'ye geldiğini teyit ettiriyor. Biz ilk başta küçük bir yere gittik de Melike dedi ki oraya gitmeyin.
Hiçbir yer Ankara'm kadar diyormuşum.
Allah, dışarı çıkınca Ankara damarı.
Ankara'da her şey sistematik. Burası
Bence tam tersi. Burada her şey sistematiktir. Ankara'da daha karmaşık.
bur buralı olmadığım için öyle geliyor olabilir. Ben Melike için düştüm yollara.
Benim en çok garipsediğim şey şu. Bakın şurada tren var. Bilmiyorum acaba orada mı bize? Ee, burada park ettik.
En garip
Şimdi garipsediğim şey bu değil. Ben ara sokağa park ettim arkadaşlar. Adamın teki damladı hemen. Dedi hop kardeşim nereye? Dedi. Harbiden öyle dedi bu arada. Bakın burada şey yok hani Ankara'daki gibi sağa sola koyayım geliyorum yok. Adam tık tık plakayı yazdı. Elinde garip bir cihaz geçti. Neyse şunu çok garipsedim. Bakın dokuz B. Ankara'daki otobüs hatları üç yüz doksan, beş yüz cart curt, beş yüz elli abuk sabuk sayılar. Burada dokuz A, sekiz, yirmi dört, gördüklerimi söylüyorum, yirmi yedi, yirmi sekiz bak mesela karşıdaki. Yani otobüs numaralandırmaları çok böyle tatlı geldi. Ama sürücüleri inanılmaz kaba.
bu dolmuşlara bize benziyor.
Açık söyleyeyim, sürücüleri inanılmaz kaba. Öyle hiç Ankara'daki gibi değil.
Ha bak bunlar da minibüs.
Ha.
Taksi gibi
İşte çok kabalar arkadaşlar.
İstanbul'da da minibüs.
Park ediyorum arkamdan dat dat dat. Artist artist geçmeler falan. Hiç sürücülerini hiç beğenmedim. Bilmiyorum yani. on bölü beş şu anda burası. Benim beş bölü on pardon. beş bölü on gidiyor.
Ya mesela bir de gelir miyim? Belki hani Sapanca'ya bir gidebiliriz belki. Hani göle bakmaya gidebiliriz. Orası güzel gelirse tamam ama hani böyle buraya gelir miyim gelmem yani.
Sakarya pek sarmadı ya. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki yarın öbür gün kamp, düzgün bir kamp atarsak ona gelebilirim. Biz tabii ki Sevgilim benim tarihçi olduğu için nereye gezeriz?
Ne var?
Müzeye gezeriz. O yüzden beni müzeye getirdi yani.
Otobüse bakar mısın lan?
Anasını ağlattı yolun. Bilmiyorum ya, buranın trafiği çok saçma trafiği arkadaşlar, anlamadım.
Ama otobüse yer veriyorlar.
Sakarya Müzesi'ne geldik. Ha, buradan gidiyoruz sanırım. Hadi bakalım neymiş nereymiş. Aa, karoları çok güzel. Ne olduğunu öğreneceğiz şimdi.
Aynen altmış yedi depreminde hasar gelmiş burada. Onu okumuştum.
Osmanlı müzenin bahçesinde Sakarya sınırlarına ait mimari parçalar. Ya Atatürk'ün e, konak ha yazıyor.
Yok, Atatürk burada konaklamış.
Daha sonra Atatürk'ün yakın arkadaşı satın alınmıştır diyor.
İşte üç gün boyunca annesiyle birlikte burada konaklamış.
Hmm. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün annesiyle buluştuğu ve konakladığı ev diyor. Evet.
altmış yedi yılında da deprem olmuş. Biraz hasar görmüş.
Ha, annesiyle burada buluşmuş.
Bak şurada şeyler de var.
Annesi kaç yılında vefat etmişti hatırlıyor musun?
Tunç, karşıdaki kadına bak.
Gördüm. Gidip onun, yani şuna bakar mısınız?
Tarihi eserin üstüne oturmuş telefonla.
Bunun cezası varsa ya cezasını kesin. Ve bu da müze çalışanı.
Onu ben yapsam şimdiye kadar ağzıma etmişler.
Lan bu müze çalışanı bunu yapıyorsa arkadaşlar yani benden ne bekliyorsunuz ki ya?
Şunun önünde resmimi çek, daha para vereceğiz.
Göle geldik arkadaşlar. Şehirden bir yirmi dakika uzaklıkta falandı. En son müzedeydik. Hatırlıyorsanız müzede pek gösterecek bir şey yoktu açıkçası.
Rezalet bu.
O yüzden pek bir şey paylaşmadım.
Sıkıntıdan Tunç'la birbirimize girdik.
Buraya geldik. Burada kafeterya tarzı yerlerin olduğunu herhalde Melike söyledi.
Aşağıda bir şey var gibi ama Tunç.
Ben de sanki burası böyle sessiz, kimse bilmiyor artık, kimse gelmiyor gibi bir havada görüyorum. Çünkü biraz çok atıl kalmış gibi.
Hafta sonu değil ki, neresi altı, baksana gayet.
Ama doğru yani, cuma gibi. Varmış birileri. Ha, aşağı gelince gördüm. Adam da diyor ki reis göle giriliyor mu ya? <laughs> Mayo ile gelmiş. <laughs> Evet, sonunda beklenen buluşma oldu.
Hoş geldin.
Evet, birkaç en son istemede görüşmüşlerdi. Ondan sonra tekrar görüşüyorlar. <laughs> Bayağı mutlu o yüzden ikisi de. <laughs> Buraya geldik.
Bırakın bence. Direkt sigarayı bırak.
Şimdi sohbet muhabbet yapıyoruz.
Ya bırakabilecek bir şeyim yok yani, bırakamıyorum.
<laughs> Sohbet muhabbet yapıyoruz.
Bırakamıyorum.
Bakın Yamo'ya ne aldım. Yamo'ya Yamo'yu kaybetmemek için bileğine bağlamalık falan aldım.
Yağmur
<laughs> Buradan kahve içmeye gideceğiz. Şimdi sohbet ediyoruz.
Yama balon.
Şimdi elli dört Poligon diye bir yere geldik.
Annemin selamı var.
Ben ilk defa Poligon'a geliyorum. Melike ile Sinan dediler ki bir atış yapalım. Bakalım kaç vuruyoruz. Şurada yazıyor yüz elli atış, otuz beş atış, yirmi beş atış diye. Bayağı güzel gözüküyor silahlar. Bakın modellerini de yazmışlar yana. Yağmur silah beğeniyor arkadaşlar.
Şu kahverengi kaplı nasıl?
<laughs>
Aa, hep de dürbünsüzleri iyi ama. O zaman ben şunu M on altı A dört
Oy. O zaman ben de tabanca alayım. Birlikte bir tabanca bir onunla yapalım.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Ee, tabanca olarak Ne önerirsin hocam?
Tabanca istiyorsun.
Şu sağ üstteki Canik mi?
Bu Canik, evet. Bu da onun türevi.
O zaman Canik alayım.
Tamam ama bunun tetiği gerçekten çok farklıdır.
Canik.
Çok serttir bu.
Öyle mi?
Basarken ister istemez tit titreteceksin yani.
Tamam, Canik olsun.
Tamam. Bunu Şimdi bu tabanca ile ilgili sana bir şey söylemek istiyorum.
Ben tabanca aldım arkadaşlar. Buyurun hocam.
Bahsetmiştim ya gerçek gibi değil, çok sert diye.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunu sıkıyorlar, tamam mı?
Tamam.
Sert diye bu kilitli galiba deyip kendine çeviriyorlar silah.
<gasps> Oo, aman.
Çok başıma geldi, söylüyorum. Patlayana kadar basacaksın.
Yok öyle.
Ne kadar sert olsa da patlayana kadar basacaksın tetiğe, tamam mı?
Tamam, anlaştık. Tamam. Tetik sert dediniz.
Kendine döndürme.
Serttir. Bir de farkında olmadan basıyorsun, çok sert ya.
Tamam. Hı hı.
Bastın bastın, şu parmak şu düğmeye basıyor istemsizce, şarjörü atıyorsun. Buna da dikkat et.
Tamam, dikkat ederim.
Şu parmak aşağıda olsa.
Size danışırım yapamazsam zaten.
<laughs> Şöyle istersen alttan tutarsan daha sağlıklı bir tutma olur. Şöyle, tamam.
Tamamdır hocam, o şekilde tutacağım.
Bir kere kuruyorsun.
Anlaştık.
Ondan sonra sıktığın zaman atmaya başlarsın.
Heh. Anlaştık.
Başlayabilirsin hazır olduğunda.
Hadi bakalım.
Benimkinde bir şey var mı? Ben, ben en sakarım.
Sen zaten baksana <laughs> yavru bak.
<laughs> Bak şimdi bırak silahı, şu omzuna çekiyorsun. Sıkı bir şekilde çek kendini. Hayır, üst değil, üst değil.
<laughs> Yavru.
Şura. Evet, aynen.
Ha, bu.
Rahatsız edecek bu seni yani, anladın mı? Güzel. Çok yaklaşmıyorsun. Gel biraz.
Yamo hepsini vurman lazım bak.
Şu mesafeden. Şu, evet. Sol göz kapalı. Sol göz bakmıyor. Sağ göz açık. Gördün mü şu an?
Ben bir şey görüyorum. Bunun için.
Güzel.
Vay.
Gayet iyi.
Vur.
İlk boş atarsın.
<laughs> Dur lan.
Bak vurdu şuradan. Güzel.
Oo.
Oo, Melo vurdu. Vay kralım ya. Yarın git başta askerliğini yap gel.
Aha M iki ikiyi indirdi.
<laughs> Sinan ezecekler bize.
Oh, üçü indirdi. Üçü indirdi. Dördü indirdi.
<laughs> Melike devam.
Oh, beşi indirdi.
Oy.
Oh, belki temizliyor şu an. <laughs>
İlginiz için.
Rica ederim.
Evet, Sinan atıyor şimdi.
Ya vuruyor, düşürmüyor.
<laughs>
Hangi silah şey oldu şu an?
Bunda bir şey oldu şu an.
Evet, bitti sanırım mermin.
Senin silahı çıkarmış. Ver onu bak. Pil bitti.
Ha doğru.
Ondan düşürmedi demek ki. Vurdu çünkü gördüm yani.
Hmm.
Yok, kafaya atman lazım. Pil az da olsa şey yapar.
Allah Allah.
Ne oldu?
Sol gözüm ağrıyor.
Ha, ben birkaç tane attım, sana da at diye tutuyorum. Sıkacağım ama şimdi. Bir tanesini vurdum.
yirmi tane de sen vurmuşsun.
De deniyorum
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
şimdi.
Bakalım skor.
Sol üsttekini vurmaya çalışayım.
dört yüz alabilirsin.
Tamam.
Vurmuştum. Üstüne kaç olsun
Tamam.
Ah be, çok
beşin üstünde.
saymadım.
beş, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz mermi.
vurdum ama düşmedi. Tam kafadan vurmak lazım.
Değil mi? Aynen.
Burada.
Evet, zor oldu ama.
Bir tane tabanca
Bitirdim hakkımı hocam. İki tane rekor yazabilirsin.
Ben yaptığıma göre on sekiz benim için çok.
Benimkiyle atsana sen.
Ha?
Benim, benim attığımla at.
O da mı kolay?
O daha kolay.
Tamamdır.
O en kolayı aynen.
Tamam, kaç tane doldu?
Bunu dolduralım.
Anlaştık. Melike telefonumu alabilirim. Tamam.
Tabii buyurun.
Sinan'ı çekelim.
Sıçradı ya daha demin.
Öyle mi?
Aynen.
Ama.
Sakarya'da böyle yapıyorlar bak.
Ha, nasıl abi?
Çekiyorlar.
<laughs>
Evet.
Hepsini vurursak mı ödül alıyoruz?
Evet.
Tunç, hepsini vurmamız lazım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
on dört, on beş oldu. Al, kalanı sende.
Süpersin. Devam.
Hadi Yamo, son bir,
Evet.
Bir tane var
Son bir
son bir.
sağ üstte.
tane.
Sağ üstte bir tane var.
Hadi hediye al bize.
Güzel. üç numaradan hemen.
Tebrikler. Devam et.
üç
Devam devam.
Bitmedi.
numaradan devam ediyorsun.
Evet.
Güzel. Güzel. Bitti.
Bitti.
otuz tane vurdunuz. Güzel.
Süper.
Skor gayet güzel.
Anahtarlık mı alıyorsun?
Bir anahtarlık alacağız.
Bana hediye al Kasım.
Sana mı?
Evet, hediye al. Yeşil şans anahtarını alabilirsin. Çok güzel gözüküyor.
Yonca.
Yamo bunu vurdu arkadaşlar.
Tebrikler.
Aa.
<laughs> Evet. Top havalarda uçuşuyor.
Niye böyle oldu ya?
<laughs> Kendi kalene.
Hoppa.
Buraya mı gel?
Yap. Yap. Yamo.
Yorgunum.
Dört üç.
Yanmıyor.
Hop. Hoppa. Beş üç.
Son on saniye. Son bir. Bitti.
Ya ne oraya